Kasanın standart ölçüleri iki yüz, dört yüz elli, üç yüz otuzdur. F kırk iki panelin özellikleri geriye dönük iki yüz işlemi hafızasına kayıt eder. Hırsızlık açısından müşteri şifresi, master şifresi, el terminali veya anahtar ile açıldığı bilgisini öğrenebilirsiniz. Bu kayıtları görmek ve bilgisayara kayıt etmek için ayrıca el terminali almanız gerekir. Kasanın pili bitmesi durumunda panelin sonunda bulunan U S B girişine el terminali kullanarak kasaya dışarıdan güç verilebilir. Kasamızda standart olarak halı flex bulunur. Opsiyonel olarak iç aydınlatma eklenebilir. Kolay montaj yapmanız için pil ve montaj vidaları ile sevk edilir. Kasanızın istediğiniz R A L renk ve ölçüde üretim yapılabilir. Opsiyonel seçeneklerin fiyat farkı için lütfen temsilcinizle görüşünüz.